Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, yeni serimizi bayağı bir beğenmişsiniz. 60.000 like geldi. Ben 50.000 like'da devam edecek dememe rağmen. Ve 4300 tane yorum gelmiş. Bunların 3000'i yeni deney fikri arkadaşlar. Ve ben de aralarından birkaç tane beğendiğimi aldım. Sizin de deney fikirleriniz varsa yorumlara mutlaka yazın. Bu arada deney videosu hemen hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız bu sefer de 60.000 like. Yani öyle 100.000 200.000 dememize gerek yok yani. Ama deney videoları sarıyor bak. Yalan söylemeyin, geçenki videoyu herkes sonuna kadar izlemiş. Ama şöyle bir durumu var bu deney videolarının. En az yarım saat 40 dakika kayıt alıyorum. Beni gerçekten çok zorluyor. Siz de bir like atın lan. Bir saniye lan, bir saniye. Neyse, çok önemli değil. Çok önemli değil ya. <laughs> Atmazsan atma. Şaka yaptım lan. Şaka at at. Abone de ol ha. Bir deney var ki gerçekten de o çok iyiydi arkadaşlar. Oo, bir şey girdi bro. Oo, çok iyiydi, onu izleyin. Videonun herhangi bir yerinde 3-4 tane neyse. Şimdi şöyle yapıyoruz. İlk öncelikle herkes ulti kasıp ulti atıp hiç vurdurtmadan dolaştırıyoruz. Hazır verelim, bunu yapalım, sonra da farklı bir şey deneyeceğiz. Berat Orkun gel, ben sana bir tane çakayım. Sonra sen ya da bana bir tane çak. Aynen böyle ulti dolduralım. Ben Öykü Baba'ya bir tane çakacağım. Bir dakika, sen çakma. Canım dolsun hafif. Öykü Baba bana çakabilirsin. <laughs> Tamam, güzel. Ben ultiyi yavaştan dolduruyorum galiba. Berat Orkun bir tane çakayım sana. Heh. Güzel. Benim ulti doldu. He anam, birisi ölmüş ya. Abi nasıl öldürebiliyorsunuz birbirinizi? Ulti doldurun sadece ya. Tamam, ben şimdi Öykü Baba gel bir tane yapıştıracağım. Bak ya Berat abi. Of. Enerji almayın bu arada. Enerji alırsanız vurduğunuzda tek atarsınız. Tamam, ben ultimi doldurdum. Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Kutuları şimdi ultiyi dolduranlar alabilir. Doldurmayanlar ulti almasın. Herkes ultiyi doldurdu mu? Bir ortaya gelin. Doldurdunuz mu ultileri? Herkes bir köşeye çıkıp, herkes bir köşeye. Benim olduğum yere gelmeyin. Birbirinize değdirmeyin. Olabildiğince ultileri kimse kimseyi değdirmemeye çalışsın. Hadi 3, 2, 1 atıyoruz. Kimse kimseyi değdirmeden dolaşacak. Lan çok zormuş. Çok zormuş. Lan ben birisine çarptırdım ya. Vallahi çok değişik bir şeymiş. Şimdi kalan arkadaşlarla yapamayız galiba. Çünkü ben artık tek atar bir hale geldim. Evet, değişik bir challenge'dı. Herkes aynı anda şey yapamadık ya. Sakin sakin ultilerimizi dolduralım. Enerjileri almayalım. Sonra hepimiz bir köşeden atalım. Çünkü az önceki şey bak. Berat Orkun yine aynı şeyi yapıyorsun Berat. Niye bunu yapıyorsun Berat, anlayamıyorum seni. Oğlum şu müziğin sesini kim açtı? Mal mı ya o anasını? Hadi bay bay. Alena sana vuracağım. Kimse Alena'ya vurmasın. Ya ben ultimi doldurdum abi. Ben şimdi kutuları almaya başlıyorum. Ultisini dolduranlar kutuları almaya başlasın. Ortalık açılsın yani. Ultisini dolduramayan da ultisi doldurmuş kişilere vurabilir. Öldürmeyecek şekilde. Sonra hepimiz dizileceğiz. Hepimiz bir yerde olacağız. Oraya ateş edeceğiz. Şimdi herkes doldurdu mu? Hüso kaldı. Tamam, Hüso da doldurdu. Şimdi hepimiz böyle sırayla dizilelim. Sağıma doğru yerleşin. Ama hiç kimse birbirinin önünde olmasın. İleri doğru ateş edeceğiz, tamam mı? Düz olsun. Hazard sola doğru gel. Sola doğru gelin. Lan biri... Hazard tamam. Hazard'ı öldürün abi bir. Hazard'ı öldür.
Ya Hazard ne yapıyorsun kardeşim ya? Abi Hazard'ı Discord'dan at Farhat. Hazard'ı Discord'dan at. Chaos Legend ultini doldur bizle. Cengo ile doldur. Heh. Şimdi dizildik mi? Berat Orkun dizil. 3, 2, 1 attık. Dolaştırın abi. Sakın diğer şeylerin olduğu yere gelmeyin ama. Böyle lan kim patlatıyor onları? Ha, yanlışlıkla çarptılar herhalde. Ha, belirli bir yerden sonra zaten patlayacaktı. Böyle değişik bir deneyi Hazard yüzünden iki kişinin ölümüne sebep oldu herif ya. Attı mı Farhat Hazard'ı?
Attım onu.
Abi böyle bir şey yok. Yapma diyorum yapıyor. Yapma diyoruz yapıyor ya. Bak çok fazla yan yanayız. Birbirimize yanlışlıkla vururuz vururuz. Öykü sen bana vur. Tamam. Ultiyi dolduramayan var mı diye bir kontrol yapalım. Chaos Legend ama tek atıyorsun değil mi? Neyse öldürdün artık, yapacak bir şey yok. Söylemiştim enerji alma diye ama herkes bir köşeye geçsin şimdi. Herkes bir köşeye geçsin ve 3, 2, 1 deyince atıyoruz, tamam mı? 3, 2, 1 attık. Birisine yapıştıracaksınız. Hop ben birisine yapıştırdım moruk. Vallahi kim kaldı bilmiyorum. <laughs> Yani biraz değişik bir yarışma oluyor. Çünkü karakter biraz zor bir karakter. Öyle herkes şey yapamıyor. Hazard'ı atıyorum Farhat sen gel, tamam mı?
Abi bunların hepsi
Hazard'ı atıyorum.
geliyor.
Hazard'ı attım ben. Şimdi de arkadaşlar değişik bir deney sizlerden birisinden gelmiş. Primo'yu Emzler aksesuarı ile birlikte hepsi aynı anda basacak ve havaya uçuracakmış. Değişik bir deney, kısaca hemen yapalım. Ben bas dediğimde basacaklar. Benim etrafımda bir yuvarlak oluştursunlar. Öyle değil mi Farhat? Sadece aksesuar. 3, 2, 1, 0. Evet, yani öyle bir havaya uçma olayı olmadı galiba. Herkes aynı anda basamadı. Şimdi arkadaşlar Sprout ile bakın şu an kayalıklı blokların burayı görüyorsunuz. Sprout ile şuraları kapatıp ve sonra şu tarafını kapatıp Darryl'ın atabileceği bir şekilde ultiyi bırakacağız. Sonra Darryl atladıktan sonra da arkasını Sprout ile kapatınca bakalım ne oluyor. Güvenlik merkezi miydi? Yani güvenlik merkezini şey yapıyorum, açıyorum. Tek açtım. Hazırı verelim. Sprout olanlar Sprout alsın. Size kapatacağımız yeri göstereceğim. Bayağı bir organize olmamız lazım. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım bunu. Farhat aldın değil mi lan şeyi, Darryl'ı?
Aldım.
Farhat atladıktan sonra kalan boşluğu da ben kapatacağım.
Benim Daryl'ım ikili.
Ya da ne bileyim başkası da kapatabilir, bilmiyorum. Ulti kasacağımız adamlar da ulti kasmamıza izin versin ki sıkıntı olmasın. Ben size göstereceğim nereyi yapacağımızı. Şimdi sağ üstte gelin. Sağ üstte. Herkes sağ yana gelsin.
Ben ortaya geç.
Sağ yan. Bir tane Bibi mi var ya sadece? Dur öldürmeyelim daha.
Ben varım.
Senden kasabiliriz. Tamam, nereyi yapacaktık biz ya? Ha, burayı yapacaktık. Bak arkadaşlar şimdi ben burayı kapatıyorum.
Tamam mı? Diğer tarafları siz kapatın. Şu şeyin buranın. Heh, kapatın. Bak şurada boşluk kaldı. Çabuk orayı da kapatın. Aynen. Farhat gel atla çabuk. Farhat atladıktan sonra diğer yerleri kapatacağız ama şu an yetişemedik. Yetişemedik. Organize olmamız lazım dediğim gibi. Organize olmamız lazım. Hemen sağ üste gideceğiz o zaman. Hemen sağ üste gideceğiz. O zaman hemen birbirimizi öldürelim. Ama orası çok çabuk kapanıyor ya. Hani hemen radyasyon geliyor. Başka bir yer yok mu? Neyse hemen hızlı bir şekilde koordinasyon yaparaktan orayı yapacağız. Hemen sağ üstte o gösterdiğimiz yere gidiyoruz. Ben bir kısmını kapatıyorum. Diğer kısmını birisi kapatıyor. Bir kısmını da birisi kapatıyor. Birazcık boşluk kalacak. Darryl ultiyi attığı anda kalan boşluğu da kapatacağız. Anladınız değil mi? Herkes anladı. Bak bunu ben de gerçekten merak ediyorum. Yapabilirsek çok iyi olur. Efsane bir video olur. Ben sağ üstteyim hemen. Ulti kasabileceğimiz birisini alsaydın keşke Leon ya. Ben ultimi doldurdum abi. Herkes doldurduysa ben şurayı kapatıyorum. Hemen kalan yerleri de kapatın. Herkes bak aynı yere attınız ya. O çok kötü oldu.
O tarafı da kapatın.
Kapatamadık abi ya. Biraz sakin olmak lazım. Aynı anda koordinasyon bir şekilde yapılması lazım. Son hamleyi ben yapacağım için. Hüso doldur benden. Ya da burada Burak var. Burak'tan ben doldurdum. Bunun etrafını kapatacaksınız işte. Bu kadar basit. Şimdi ben kapatın dediğimde kapatmaya başlıyoruz.
Bir dakika benim ulti dolsun.
Bakın nereye kapatacağınızı hemen göstereyim. Şurayı bak. Benim şu an olduğum yer var ya. Kapatın dediğimde birisi burayı kapatsın. Alino Dark sen kapat, tamam mı? Sonra Berat Orkun sen de şuraya atacaksın ben at dediğimde. İlk önce Alino Dark. Bir dakika Farhat sen şurada dur. Farhat sen burada dur. Alino Dark kapat. Kapat şu alt tarafı. Görmedim. Oğlum dedim ya. Alino Dark şurayı bak. Burayı. Kapat dediğimde kapatacaksın. Kapat. Alino Dark orayı. Alino Dark. Nihat. Nihat sen yap Nihat. Nihat sen orayı kapat. Kapat orayı. Orayı demedim.
Olur olur.
Abi ne yapıyorsunuz yani?
Oğlum.
Basit bir şey yani.
Şuradan giriyorum hadi.
Hani bunu niye yapamıyorsunuz siz?
Lan durun.
Bak Farhat fark et.
Şuraya giriyorum.
Farhat girsen de abi gitti orası babuş.
Kapat. Abi tam olacak.
Tam olacaktı abi.
Rahat yap abi kapat.
Alino Dark duymuyor mu bizi? Sesten mi düşmüş? Hadi öldürelim kendimizi, bir daha yapalım şunu ya. Nihat'a vereceğim aynı görevi. Berat Orkun da Nihat da yanlış yere gitti attı ya. Ben gösterdiğim yere. Hadi abi şimdi yapacağız. Şimdi yapacağız. Bunun eskiden şeyi ne kadar uzundu. Keşke öyle kalsaydı ya. Tamam ben doldurdum abi. Farhat sen burada dur. Tam burada dur.
Ben geçiyorum.
Nihat bak. Kendi olduğun yeri kapatacaksın, tamam mı? Yani bak geliyorum. Tam burayı kapatacaksın. Cengo sen de hemen altta kalan boşluğu kapatacaksın, tamam mı bak. Nihat burayı, benim olduğum yeri. Cengo sen de burayı kapatacaksın. Berat Orkun sen de sol üstü kapatacaksın. Yani şurayı kapatacaksın. Ben de Farhat atladıktan sonra kısmını.
Cengo kapat orayı. Cengo gösterdiğim yeri kapat. Alt tarafını. Nihat sen bir kapatsana. Şu benim göster. Heh. Cengo diğer yer. Lan Cengo mal mısın abi? Ferhat atla.
Yunus, Yunus, at Yunus.
Atla Ferhat atla.
At.
Ha ha.
Oo, oo.
Lan ya ulan heyecanlanmıştım. Olan şey bu mu ya? Bir an
Oğlum ben de sonsuz bir döngü olacak.
vallahi billahi ya. Birden çıktı anasını <laughs> sattığımın şeyi. Ulan heyecanlandık. Ulan Cengo nasıl bir adamsın sen ya? Cengo anladığın şey bu mu? Bir saattir bak yarım saattir kayıttayım Cengo. Hani neyse tamam. Yani bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Bilmiyorum yarım saattir kayıttayız arkadaşlar biz. Ben de bilmiyorum şu an kaç dakika çıkacak. 10 dakika mı çıkacak? 8 dakika mı çıkacak? 15 dakika mı çıkacak? Ben de bilmiyorum. Çok fazla zorluyor bu deney videoları bizi. Yani devamı için mutlaka like atmayı unutmayın. Bir sürü daha elimizde var ama koordinasyon biraz zor oluyor yani gerçekten de. Dünkü deney videoma da, dünkünden önceki günkü deney videomu buradan, diğer videoma da şuradan gidebilirsiniz. Deney videoları devam eder mi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.